Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Bayağıdır bir iki aydır video atmıyorum bu arada. İntikamımı bir yaptım ama Nulls Brawl Nulls Brawl
Run, hero. Faith define disinterest.
Nulls Brawl Stars olduğu için bir işime yaramıyor. Aha, bizim kulüp bizim kulüp sapıttı iyice. Yani bizim kulübün kafa kafalar artık gidik yani. Ben kazıyı
Such rude company today.
ilk defa atmadıklarını gördüm. Lakapta mıyım lan ben? Dit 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 dit. Şarjım lazım ya. on beş. Başka hangi oyunlar oynayayım söyleyin. Oynarım. Hatta bunu silsem bile geri yüklerim.
Flawless.
Yani istediğiniz oyunu söyleyin. Şurada bir üç yok olalım da. Brawl Stars'taki en güçlü karakter nedir?
Another soul fades into darkness.
Brawl Stars'taki en güçlü karakter nedir? Bilene boydan vereceğim. Bilene boydan. Ne lan hakikaten ben efsanevilerden Trunk, Kit ya da Kenji'dir diye düşünüyorum. Ya da Leon Spike falan. Kaze falan. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne abi? Abi bu ne? Abi ben bundan bir şey anlamıyorum. Bu can dondurma şeyi mi? Bir dakika. Bir şey duydum sanki. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de evde tekim. Annem misafirlikte, babam işte. Ortaya girmeye nah girerim ben ortaya. Ortada şenlik yapıyorlar. Sadece iki kişi var. İki, bir kişi bir şurada, bir kişi şurada beni bekliyor. Bismillah. Ölmezsem ben de adam. Kıç kıç kıç. Burada girme. Kral sen ne yapıyorsun kral?
Such violence!
Kral beni korkutuyor ya.
A lady never lingers.
Adama bir tane vuramadım arada. Arada.
Learn.
Of, çok sıkıldım ya. Kulübe bakalım. Kulübe. Bu kime bana koyayım ya. Bak. Ben kulüpte yedi kişiyiz. Bir kişi belli şey amına koyayım. Of. Yani kafama göre uygun kulüp de yok. Var ya bir kulübe giriyorum. Komple sapık dolu ananı avradını. Resmen ya. Ver ver kazıyı sal artık. Kit alsam öyle bir bok bok gibi oynarım ya.
Time to turn that frown.
Ben de seni alacağım bu arada. Sen kafamdasın. Yani seni almayı düşünüyorum. Ultisi ve hiper şarjı iyi. Oo. Bilendin. Şşş. Mega kutu. Mega kutular gelmedi lan hala. Normal Brawl Stars'ta hala gelmediler be. Ben duyduğuma göre geliyor diyorlar. Yani geliyor diyorlar hala bana koyayım. Yalan. Vurma. Piç. Aha sen iyice. Berbat. Ben de gideceğim bir şeyle alacağım amına koyayım. Squid Master'dan bıktım. Cadı seni ah seçerim. Bak ben şunlar niye seçmiyorum biliyor musun? Bunlar şöyle farklı kostümler olduğu için ben bunları pek seçmiyorum ya. Ne? Eee yapamadım ya. Kit. Palyaço musun? Spike. Ya ananı avradını.
Spike niye bu kadar güçlü ya? Ver ver şu yük alayım. Git lan buradan kedicik, bak seni. Arkadaş mı oluyor böyle? Gel amına koyayım, gel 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 gel. Atla ultiyi. Atla. Abi bana niye geliyorsun? Hayır avradını! Yarraklarımın kafası. Herkes bana oynuyor ya. Şarjım ona düşsün. Başka normal brawl'a getir. Şu kostümle şu kostümün ne farkı var amına koyayım?
Time to chop and drop.
Ne farkı var amına koyayım? Hiper şarj basınca bu oluyor. Allah Allah. Kulübe katılalım. Önce katıldığım kulüplerden atıldım amına koyayım ya. Bak kulübe giriyorum, iyi anlaşıyoruz. Oyundan çıkıyorum, oyuna yerine bakmışım kulüpte atılıyorum ya. Yani öyle bir mallık var kulüplerde. Hiç katılmadığım kulüplere katılacağım. Aa, Futspor'da katıldım değil mi lan ben? Katıldım katıldım. Ne aynı? Ne arayalım? Eh. Lolo. <laughs> Ben bu kulübe katılacağım. Bak. Kulüpler bin yıl önce değillerse ben de adam değilim. Ama adamların yazı tipine bak amına koyayım.
Yazı tipi robot işgali. İki şarjım daha bitsin, normale geçiyorum. Oradan da beşe düşüreceğim. Kapatacağım videoyu. Hatta belki ikiye düşene kadar da TikTok izleriz. Anladınız mı lan beni? Ya ben kasma. Ben yakacağım. Piç. Bana vur lan. Vallahi siz ölürseniz sizin... Dur dur. Ben hallediyorum. Üçüncü dalga gelsin oğlum. Kimler mi? Kim var lan dalgalar? Da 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 da. Var ya benim bir yazı tipim var. Amına koyayım. Yani yer Arapça yazıyorum sanki ya. Sanki Arapça yazıyorum. <laughs> O kadar bir yazı tipim kötü yani ya. Hatta var ya, ya, ya yani ben artık benim dörde gidiyorum. Üçüncü sınıfta hoca bana şey yazım kötü olduğu için hoca bizi hoca bana üçüncü sınıfta yazma yazma kitabı verdi amına koyayım. Yani biz yani ben yani yazı şeyimi değiştireyim diye bana şu deftere ha doğru düzgün harfleri yaz dedi ya. Benim yazım o kadar kötü. Ben aldım onu. Ayağıma bir şey ısırdı. Böcek mi var evde ya? Sal lan bunu bana. Çok şükür. Gel amına koyayım gel. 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 Gel amına koyayım gel. Seni de öldüreceğim. Maç sonu. Maç sonu. Bizim mal ne yapıyor acaba? Ya. Bak. Şimdi K yazıyorum ma. Ayağım bak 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 bak. Bak bak bak. Ayağım ne ısırıyor benim ya?
Bir şey mi oluyor? Oğlum evi cinler bastı ha. Var ya dün gece yatakta yatıyorum. Kapı kapak. Kapı örtük zaten, zaten her gece örterim. Bak şuradan bir şu karşımdaki pencereden karşımdaki pencerede de şey yok yani. Ee, şey yok. Karşımdaki pencerede. Ne yok desem. Ha işte cam yok. Yani cam var da yani şey yok. O şey söküldü. Kırıldı. Söküldü. Yani, yani orta şey yok. Şimdi orta şey yoktu. Şimdi burada bir çatı çat sesi gelmesin mi amına koyayım. Hızlıca gitti hala yani. Ben bunu rüyamda silip geri yükledim. Bunu olsa ama rüyamda şey yaptım galiba.
Epic.
Dur nah taktiğiyle deneyeceğim. Sempatiko'da bir kere izlemiştim. Hay nah taktiğiyle. Güzel ama yine de. Hadi bir de orta parmak taktiği. Yok orta parmakla hiç bok çıkmadı. Neyse. Bu arada bana bir karakter söyleyeyim. Ben mesela burada Edgar'ı bir kupa yaptım. Yorumlarda söyler, söyleyin bana gidecek karakteri. Yani hangi karakter yasa abi. Mesela şunu bir kupa yap falan söyleyin. Şey yaparım ben. Ben zaten burada Edgar'ı bir kupa yapmıştım. Zaten kolay. Her maçta yüz kupa veriyor ya. Bir de işte videoyu kapattıktan sonra şey yapacağım. Bunu ka kazayı bir kupa yapacağım. Yorumlarda ne söylerseniz sevinirim. Şimdi normal Brawl'a geçelim. Hatta şarjım dokuz olmuş. O yüzden ee, altıya altı olana kadar şey yapalım. Şarjım altı olana kadar normal Brawl Stars oynayalım. Tamam mı? Ondan sonra şarjım altı olduğunda dört olana kadar da TikTok izleriz sizinlerle. Ben bir malım. Oğlum malım lan hakikaten. Bir de on bin kupalı bir hesabım giderse vallahi ağzınıza sıçarım. İşim ağrıyor.
Oh. Bu arada yani, yani bir karakter söyleyin onu bin kupa yapacağım dediğim dedim ya. Yani onu bin kupa yapacağım dedi ya. Yani onu normal Brawl Stars'ta değil. Yani Nuls'ta yapacağım. Çünkü yani söylediğiniz karakter bende olmayabilir. Çünkü yani bende olmayanlar var. O yüzden Nuls'ta yapacağım. Ama yani istediğiniz karakterler bende varsa, yani istediğiniz karakterler bende varsa yani Brawl Stars'ta da yapacağım. Değil oğlum. Edgar'ın bir kupa yapmaya çok az kaldı. Sadece iki yüz kupa. Ne yapacaktım? Oğlum şeyler kapandı mı? Hani her gün şey veriyorlardı ya. Her gün kutu veriyorlardı ya. O şey kapandı mı? Kapandı mı söylerseniz sevinirim ben. Ulan keşke Spike yerine Leon açsaydım amına koyayım. Spike'a bak. Bir bok yap. Bu bir işe yaramıyor ki. Bir ustalık yollarını kaldırmasalar değil. Sevmiştim ben. En, en azından orada Edgar ünvanını da almıştık değil mi lan? Bir dakika. Bak bir de katıldığım kulübe bak amına koyayım. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir dakika telefonum çalıyor. Üç kişilik miydi lan bunlar? Kesin şunda şu yoktur. İmparator Altın vardır. Ben öyle düşünüyorum yani. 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 Ya bu bir ne yazıyor? Ne bu bir? Tövbe estağfurullah. Ne bok oldu şimdi? Oha, şarjım zaten sekize düştü. Bir bok oynayamadım. Çek şuradan bir sütü. Gir maça. Sizler çok iyiyimdir. beş dakika içerisinde Shelly'e ya da başka bir karakteri ölmezsin. Sizler çok iyiyimdir. Aaaaa, tırnağım. Tırnağımda yara çıktı. Ona, ona basınca direkt yani sanki ölüyor, ölüyor mu, ölüyormuşuz gibi oluyor.
Ha, bana karışmazsa sevinirim bak ya. Karışma. Al şuraya kaç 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 kaç. Ee, aa, burada da Bibi var. Ya of. Gel gel gel. Senden korkan senin gibi lan. Senden korkan senin gibi lan. İki aldı bana gelecek. Hmm, ay ilk üçe, ilk dörde nasıl girdim? Ay ilk üçe kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım diyorum bak, kırdım. Of. Bip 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 bip. Orada kim var? Ananı avradı, Otis var. Ananı avradı. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Gel gel gel. Siktir! Bendeki şansın anasını sikeyim ya. Bunlardan da hiçbir şey çıkmıyor. Çıkmıyor bunlardan. Ver. Şu etkinlik niye geri geldi? Amına koyduğumun etkinliği. Bu etkinliği hayatımda hiç sevmedim biliyor musunuz ya? Şeyim de var değil mi Süper Şahin'imde? Evet var. kırk F P S aldım. kırk F P S. Şarjımız kaça kaça düşmüş? yediye. Tamam. Bir iki maç bir iki maç daha atarız. Aa oğlum var ya bak şu taraya var ya şu taraya hep hep şey geliyor, hep hiper şarj geliyor. Hiper şarj bir boka yaramıyor. Çıkartamıyorum. Bak taraya taraya şu kostüm ya. Taraya bu kostüm bok gelir amına koyayım. Şehir ninjası tarıyor öyle. Çiftli mi girseydim acaba? Of, çok yoruldum. Aa, her altı olmuş şarjım bu maçtan sonra kapat. Ya hay ananız. Oğlum doğru düzgün oynayamadık neyse. Boş yaptık. Çık. Çık daha geçiyoruz. Siz arkadaki sesleri duyuyorsunuzdur değil mi? Arkada böyle dız diye bir ses var ya. Dız diye bir ses çıkıyor. Onu duyuyor musunuz?
Yeah,
Oğlum hakikaten ya. Dün, dün, dün yenilmiştik ya. Sen ne diyorsun? Ya ya. Ama şu ara şu şeyleri kim çıkarttıysa
Gerçek bir dost sizi asla küçük düşürmez. Sizi her gün arayıp halinizi hatırınızı sorar.
Allah Allah. Geç amına koyayım bunu. Ha, Barbie'yi biliyorum ben, Barbie'yi çok seviyorum. Bunun bir de çakması vardı.
Evet, sadece yardım etmeye çalıştım.
Benim keşfet bozuk yani.
Kutuyu açar açmaz için
Benim keşfet de bozuk yani. Yani, yani bir şey izledim mi hep karşıma çıkıyor.
Çocuğun futbol topu almaya gücü.
Ha bak.
Ben yazanların hesabını
Sen kafa gidik. Çok kötü. Sıkıldım bu arada da.
Acele etme, acele etme.
Ay pardon kardeşim benim. Gerçekten üzüldüm haline kral. Kanka çok özür diliyorum. Bir türlü kendimi düzel... Ay ayağım geri vitese takıldı. Çok özür diliyorum kardeşim. Dur dur ben o...
Dur bir dakika. Bak ben bu videodan jumpscare yemezsem ben de adam değilim. Ya.
Hey kolego.
Ananı sikeyim. Korkuyorum. Evde tekim ya. Ama annemin yanına gidebilirim. Çünkü yakınlarda misafirim. Yani belki yani videoyu kapattıktan sonra belki giderim.
Geçen haftalarda
Arkadaşlarım vardı. O kadar imrenirdim ki onlara. Hocam benim karnem, öğretmenim benim karnem, öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
<laughs> O sana çok seviyorum ya.
Millet böyle bekliyordu. Akdeniz, Karadeniz, karnemizi isteriz, karnemizi vermezse böyle var. Marş bulmuş oğlum başarılı inekleri ya.
Bir dakika.
Biz de inşallah hoca evde unutmuştur karneleri ya da ne bileyim öğretmenler odasında karneler yanmıştır diye Allah'a dua ediyoruz böyle. Allah'ım sömestrde karne vermek ne demek bir de ya. Sonunda ver karneyi işte. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Benim yanımda benim destekleyecek bir sürü de öğrenci olduğuna inanıyorum. Sömestrde karne verilmesin. Ya bırakın bir sene sonuna kadar rahat edelim ya. Ulan o karnenin bizi yansıttığı belli. Ya vermesene onu. Verme, çökük sistemde bana karne veriyor. Ben sana karne vereyim.
Okullarda öğrenciler öğretmenlerini puanladı.
Peki neden sence ilkokulda? İlkokuldaki Ayşe. Öğretmenini puanla. On. <laughs> İlkokula ilk ya. Her şeyin ilki boktandır. Hatırla. Süt dişi kokuyor ağzı böyle. Öğretmenimi puanlayacağım. Kaç? On. <laughs> Neden? Ona kadar saymayı biliyorum. Nefret ederdim karne günlerinden. Bir de veli toplantısı. Veli toplantısı ne?
Düşme!
Ben kesinlikle veli toplantısına bekliyorum. Ya bir siktir git ya.
Hasiktir.
Gel götüreyim beni uçuruma it. Babamı niye çağırıyorsun? Cinayete teşebbüs, yardım ve yataklık. Şimdi artık sahte karne işi de çok zor moruk. Bilgisayarlı sistem, internet sistemi. Lan her okulun Facebook sitesi var. Milletin babası annesi arkadaş oluyor falan okulla. Müdür muavini kurucu fotoğrafını koymuş şöyle arkada Türk bayrağı. Öğretmenin D M atabilir babana şimdi. Allah'tan bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu.
Veli bilgilendirme sistemi mi ne?
Veli bilgilendirme sistemi mi? Lan önce bir öğrenciyi bilgilendirme koyayım. Yıllarca okul okudum lan. Bir çıktım hiçbir şey bilmiyorum koyayım. Hiçbir şey yok, sıfır. İlkokul bire başlıyorsun. Kurdele takıyorlar. Kurdele takmış burama böyle. Ne yaptı? Okumayı öğrendi. Arkadaşlarım vardı. O kadar imrenirdim ki onlara. Hocam benim karnem. Öğretmenim benim karnem. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Sonunda beklenen bu V S'si sizlerle birlikte.
Ama adam yakışıklı.
Yeni serimiz Özcan'a görev vere hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Bakan'la beraber sizin verdiğiniz güzel görevleri yapacağız. Terbiyeli görevler vermişsiniz. Kötü çevresi kabak kırar mı?
İlk görevden başlayalım mı?
Başlayalım abi. İlk ne vermişler?
Özcan Van'da Nara şarkısı söylesin demişler.
Ooo, aslında konser alanında şuna mikrofona söyleyeyim mi? Hmm, papağanlara poposu kocaman, kafam kadar, cenazı kuzenim çakmasana, parçam resmen olsun papağana.
Lan düzgün söyle! Lan!
Hmm, vandanara, aaa, Allah! Ya, ısınma gelecek seni, gelecek. Hmm, vandanara, poposu kocaman, kafam kadar, cenazı kuzenim çakasana, bu parçam resmen olsun mamaya. Selam olsun canımlara dedik ya paşa, bana sana yukarı.
Yeni
Kasıyor kasıyor. Kasma.
La hop. Barış göz atıyorum görüyorum.
Gerçekten glikojen maddesi. Nerede olur?
Abla sen ne diyorsun buna koyayım? Aga üzüldüm ya dün yenildiğimde.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Sema.
Abi.
Hoş geldin C R'ye de.
Girmese miydim acaba amına koyayım ya.
Kanka benim, benim bir tane kardeşim var. Aynı seninki gibi. Sen, sende olanla aynısı olur.
Evet.
Çok iyi lan. Tam ben sende. Keşke ben şey. Şu ilk
Yayının yayınlara gireyim mi bu arada? Yani yayınlara girmemi sevmiyorsanız.
Niye gelmiyor?
Ne? Girmemi sevmiyorsanız girmem yani.
Ne yapayım?
Hani ben de girmeyi sevmiyorum. Ben de girmeyi sevmiyorum ama olsun yine de. Yine de ayıp olmasın diye giriyorum. Atıyor. Da ben buraları geçsem mi diye düşünüyorum. Değil mi? Neyse olsun. Kardeşim aranı satayım. Hadi arkadaşlar ben yayını, ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.